Öncelikle Eftah Tarot YouTube kanalından herkese merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Sevgili, kıymetli, değerli danışanlarım, boğa etkili arkadaşlar ya da boğalar diyelim. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sevgili boğa etkili arkadaşlarla birlikte detaylıca, kapsamlıca Ekim ayını inceleyeceğiz. Sonrası için tarihler, vadeler vererek başlayalım. Bakalım sevgili boğalar yükselen ay burcu boğa olan arkadaşlar için kartlar neler söyleyecek. Tabii ki aklınızda kişiler boğaysa ya da bir boğa niyetine çevrenizde sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir boğa dostunuz vardır. Onun niyetine dinlemekteyseniz de yine sizlere büyük oranda büyük anlamda şifa etkisi getirecek bir açılım olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle kapsamlı detaylı inceleyelim. Bakalım neler göreceğiz. Para dokuzlusu, değnek dokuzlusu, güç kartı ve dünya kartı. Tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese niyet ediyorum. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi ilk olarak Ekim ayı ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Sevgili boğalar, parasal anlamda bir rahatlama var. Hani bunu iki türlü yorumlayabiliriz. İlk olarak şöyle söyleyeyim. Ekim ayı içerisinde yaşayacağınız bir takım olaylar, ödemeleriniz, borçlarınız, finansal anlamda sıkışıklıklarınız varsa bu tarz konularda sizleri çok rahatlatacak. Ama yok benim bir borcum yok vesaire derseniz de sanki farklı kaynaklardan gelecek bir takım paralar, beklediğiniz, beklemediğiniz parasal bir takım enerjiler neticesinde maddi anlamda yükselebilirsiniz. Hatta kimilerinizde dünya kartında bu etki vardır. Finansal anlamda satın alımları olabilir. Yaptığı satın alımları destekleme imkanı olabilir. Bütçe ayırmak istediği şeylere bütçe ayırma fırsatı olabilir. Bu aların Ekim ayı içerisinde paralarına, para katacaklarını ifade etmek istiyorum. Burada aslında parasal konular ön planda olsa da genel itibariyle sevgili boğa etkili arkadaşlarım gücü elde ettikleri bir süreç olacak. Özellikle e, karşılıklı içerisinde bulunduğumuz döngüler dediğimiz mahkeme süreçleri, iş süreçleri, e, rekabet ortamları, işte tartışmalar, gürültüler bu tarz alanlarda gücü elde edeceksiniz. Hatta baktığımızda çok manidardır. E, geçmişte işinizin düştüğü, işinizi yapmayan bir kişi olabilir. Sizlere fayda sağlamayan, katkı sağlamayan ya da verdiğinizi alamadığınız bir alan, bir bölge olabilir. Bu tarz bir kişinin sanki ayağa tökezleyecek çok, çok büyük bir şey olabilir, olmayabilir ama sanki size bir işi düşecek. Mesela e, siz bir kurumda çalışıyorsunuzdur. E, bu konuyla alakalı bir desteğe ihtiyacı olur. Parasal destek olabilir, manevi destek olabilir. E, bu boğalar çok e, sakin düşünürler. Hani böyle akli e, Gerçekten sağlıklı düşünen burçlardır. Somut adımlara yatkındırlar. Zaten bir sabit burç sizin aklınıza ihtiyaç olabilir. En önemlisi mesela bu tarz size muhtaç olacak. İşi düşünce tıpış tıpış gelecek ve sizin e, tecrübenizden, enerjinizden şifalanmak isteyecek. Birinin de Ekim ayı içerisinde karşınıza çıkacağını görüyorum. E, tabii ki bu hani kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar çerçevesinde onlar için EFTA Tarot Instagram hesabından 24 saatten ulaşabilirsiniz. Şimdi burada baktığınızda bu kişiler iş hayatından farklı, aşk hayatından farklı farklı insanlar olabilir. Ama kapınıza gelen bu kişileri de çoğu bu etkili arkadaş geri çevirmeyecek. Yine iyilik yapacaksınız ve bunun karşılığını da hayatınızın başka alanında alacaksınız veya bu kişiyle ilgili alacaksınız. Ki o kişiler de birazcık bence utanacaklar. Bunu da yine net bir şekilde burada görmek mümkün konumda gözüküyor Şimdi sevgili bu ay etkili arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum yani Ekim ayı aslında hem maddi hem manevi bolluk bereket içerisinde geçecek ama baktığımız zaman e, şunu yaşayacaksınız sizin için yakın çevrenizde size alakalı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle bir tansiyon, şeker bu tarz problemleri olan e, bir insan varsa onun tansiyonu inip çıkabilir, şekeri inip çıkabilir. Bu tarz yani çok ciddi sıkıntılar değil ama bu tarz durumlara tanıklık edebilirsiniz. Hani panik olabilirsiniz ama çok uzun süreli veya ciddi etkiler barındıran şekilde böyle bir durum yaşanmayacağı için bir yandan da rahat olmanız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Burada sevgili boğa etkili arkadaşlar aslında şöyle bir süreç içerisindesiniz. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Mesela diyorsunuz ki bu insanla ayrılacağım acaba ayrılmalı mıyım? Ya da diyorsunuz ki bu kadar para biriktirdim acaba şunu satın almalı mıyım? Ya da mesela diyorsunuz ki ya iş mülakatına giriyorum biz bir aşama geçiyorum bir tane daha geliyor veya vize başvurum var tabii ki örneklendirerek gidelim hani detaylı olsun bu tarz konularla ilgili de Artık sonuçlanma, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik dediğiniz noktada artık bunun geri dönüşünün sonucunu alma etkisi söz konusu olacak. Ki bu yıl, önümüzdeki yıl, bu iki yıllık vadede sevgili boğa etkilenmiş arkadaşlar için ee, ve tabii ki yakın çevreniz için mesela satın alımlarınız da çok yüksek birazdan daha net tarihlerde paylaşacağım ama Ekim ayı da bunlarla ilgili hareketlilikler e, satın aldığınız şeyler alacağınız şeylerle alakalı mevzuları gündeme getirebilir bu tarz temalarla kapınızı çalabilecek bir Ekim ayı içerisine geçebilirsiniz diye düşünüyorum ee, sevgili bu etkili arkadaşlar bu süreçte e, fiziksel anlamda kendinizi çok beğeneceksiniz. Yani genel bir özgüven artışı olacak ama sanki mesela bir gün dışarıya çıkarsınız, hazırlanırsınız, dersiniz ki ya gerçekten çok iyi gözüküyorum. Çok farklı gözüküyorum. Bu tarz kararlar yine Ekim ayı içerisinde kendinizle alakalı değerlendirmeler diyelim daha doğru olsun. Sunma ihtimaliniz olabilir ama bir özgüven artışı ciddi seviyede böyle kendini beğenme ki hak edeceğinizi düşünüyorum. Bu tarz bir etki kapınızı çalabilir burada bir diğer kombinasyona geçmeden önce sevgili buğa etkili arkadaşlar şunu söylemek istiyorum çok da önemli kritik bir mesaj. Bu süreçte sizde veya yakın çevrenizde hani sağlık ile ilgili çok ciddi problemlerden değil ama mesela işte burnunuzda et vardır, rahatsızsınızdır. Farklı farklı temalardır. Ameliyat kararları alabilirsiniz. Bu konularla ilgili hastaneye başvurabilirsiniz. Ufak medikal müdahaleler ile ilgili karar almaya da bu kararları gerçekleştirme ihtimali söz konusu olabilir. Yani sağlık problemi değil. Sırf rahatsız olduğunuz şeyleri dengeye getirmek isteyeceksiniz. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım Ekim ayı içerisinde başka neler yaşayacaksınız. Şimdi Ekim ayının çok güzel etkileri var. İyi de ilerliyoruz. Hemen açıklamak için de sabırsızlanıyorum. Boğalar sabırlıdır. Ben hiç değilim. Burada özellikle sevgili boğa etkili arkadaşlar, koç, aslan, yay etkili bir kişi, karşınızdaki bir kişi ve burnundan kıl aldırmayan, burnu düşse yere eğilip almayan bir kişinin de sanki sizinle çok önemli bir konuşma yapacağını görüyorum. Yani çevrenizde böyle bir insan varsa hani böyle caka satan insanlar olur ya çok kendisini havalı gösterir, hayatı çok güzelmiş gibi gösterir. Onun bir takım itiraflarına tanıklık edebilirsiniz ya da bu tarz bir insanın bir e, şeyleri yakalanabilir. Aslında o kadar da hani böyle mühkem, çok mükemmel bir hayatı olmadığını kendi gözlerinizle görebilir ya da gelip onun anlatacaklarıyla ya dışarıdan hani davulun sesi uzaktan hoş gelirdi. gelir. Dışarıdan ne kadar güzel gözüküyordu hayatı. Problemleri varmış diyebilirsiniz. Ama gerçekten hani ego enerjisi de yüksek. Çok özgüvenli bir insan ama kendi içinde çok büyük savaşlar verdiğini görüyorum. Şimdi burada sevgili boğa etkili arkadaşlar Bakıp değerlendirdiğimizde aslında Ekim ayı aşk temalarını çok net gündeme getirecek. Bir partneriniz varsa, aklınızda bir insan varsa onunla ilgili bu ay e, mutlaka hani ondan olur, farklı bir insandan olur, farklı bir şeyler olur, vesileler olur. Dolaylı doğrudan bir takım geri dönüşler almaya hazır olmanız gereken bir ay. Özellikle ayın 15'ine kadar. Yani ilk 2-3 haftası çok çok şanslı aşk temaları, aşk ilişkileri adına. Hatta sizin değil sadece yakın çevrenizin böyle. Mesela tabii ki evli olan boğalar için eşiyle arasının düzelmesi, eşiyle işte arasının düzelmesine ek gelecek sürprizler, hareketlilikler bunları da tanıklık edebilirsiniz diye düşünüyorum. Burada baktığımızda sevgili kıymetli boğa etkili arkadaşlar şu da söz konusu olacak. Bu aralar çevrenizde düğünler, nişanlar, bu tarz aşk hayatını, ilişkilerini somut pozisyona dökmek isteyen kişilerin kutlamalarına da eşlik edebilirsiniz. Yine Ekim ayı düğünler, nişanlar bunlar adına da çok çok etkileri özellikle son haftalarında barındırmakta diyelim. Hani düğün sezonu bitti diye düşünüyoruz ama çok farklı şeyler olabilir. Mesela bakın bir evlilik teklifi tarzına şeytan kartı, adalet kartı, para yediliz kartı ve değnek altılısı kartı. Şimdi bu ay arkadaşlar bu süreçte e, parayla alakalı şöyle bir durumunuz olacak. Ekim ayı içerisinde çok fazla e, cimrileşebilirsiniz. Ya da Ekim ayı içerisinde baktığımızda parasal konularla ilgili çok müsrif olabilirsiniz. İki uca kaçmamaya da dikkat göstermek, özen göstermek yine fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, bunun haricinde Ekim ayı içerisinde bir e, bağımlıktan kurtuluyorsunuz. Toksik bir insandır klasik hani hepimizin bildiği bağımlıklar dediğimiz e, tütün ürünleridir, alkol ürünleridir bunlarla alakalı yine bir kopmanız uzaklaşmanız Ekim ayı içerisinde muhtemel olabilir yani zarar veren bağların koparılması bu tarz döngüleriniz olacaktır Ekim ayı birazcık daha Sevgili boğalar için aslında hızlı geçecek ve Ekim ayı içerisinde de özellikle kaygı duyduğunuz bir şey varsa mesela Ekim'in 20'sinde ameliyatım var, 20'sinde sınavım var. Bu tarz kaygı duyduğunuz şeylerin de çok kolay geçtiğini, çok hızlı bir şekilde sonuçlandığını ve sonuçlarının iyi olduğunu ya da davam var dersiniz adaletle sonuçlarının iyi olduğunu göreceksiniz. Şimdi bilenler bilir ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftar Tarot Instagram hesabından 24 bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama Ekim ayının yansımaları en erken 17 Kasım tarihine kadar kendisini gösterebilir. O yüzden bu süreçlere kadar e, bu tarz hareket de yaşama ihtimali söz konusu olacak diye düşünüyorum. Hemen e, şöyle kartların enerjisine maşallah diyelim kartlar elden kaçınca ben çok güzel geçecek dönemler enerjisi yüksek yoğun tempolu dönemler olarak adlederim. sizlerin de böyle olsun ekim ayları şöyle hemen kartlarımızdan alalım kartları bekletmeyelim çaresizlik umudunu getirme hiçbir çözüm yolu ve herhangi bir çıkar yol bulamama çıkamadığınız süreçlerden kopamadığınız bağımlılıklardan kopacaksınız. Çare bulacaksınız ve rahatlayacaksınız diyelim. Kıyı kartı çok güzel. Artık kendinizi kıyı kartıyla güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış kıyıya vurmayla gerçekten güvende hissedebilirsiniz. Maddi manevi ya da sizi güvenli bölge olarak gören insanların yukarıda söylediğim gibi gelip elinize eteğinizi öptüğüne bile tanıklık edebilirsiniz. Çünkü burada bir af dileme, pişmanlık, size işi düşmesinden mütevellit, farkındalık kazanma tarzı özellikle değnek dokuzlusuyla, dünya ile, para edilisiyle ve adaletle bu tarz etkilerde olabilir. Merak kartı bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çabalamak gözler üzerinizde olacak yani en basit mesela parasal anlamda çok rahatlayacaksınız dedik bu tabii ki gözlerin e, üzerinize e, yoğunlaşmasına dikkat çekmenize ve yukarıda da söyledim bir özgüven enerjiniz de var artık ön planda olmanıza neden olabilir diye düşünüyorum kıymetli bu etkili arkadaşlar hemen şöyle konuşma kartlarına geçelim istiyorum Bakalım Ekim ayı boğalara konuşma kartı ile birlikte neler getirecek. Ben de merak içerisindeyim. Birlikte incelemiş olalım. Üç tane seçeceğim. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere mesajlar getiren kartlardır. İyice odaklanalım. Sizlerden onları da tabii ki mesajlar taşır. Bakalım Ekim ayı içerisinde ne tarz mesajlar alacaksınız. Hatta evrenden de bakın mesajlar taşır. Sizden evrene mesajlar iletir. Şöyle üç tane alalım. Birinci kartımız, ikinci kartımız, bir tane daha alacağım. Üçüncü kartımız. Üçüne de niyet edebilirsiniz. Bir, iki, üç şeklinde ya da sadece bir tane seçebilirsiniz. Ama sevgili bu ayetikli arkadaşlar lütfen yorumlarda yazalım. Hepsini seçiyorum, birini seçiyorum, ikisini seçiyorum. Sadece bir, sadece 3 sadece iki. Bu enerjileri artacaktır. Totem görevi görecektir. Tabii ki daha fazla totemlemek için beğendikten sonra yorum kısmından hayat tuşuna da basabilirsiniz. Bilirsiniz. Soranlar için onu da söyleyelim. Kartlarla kısaca size baş başa bırakacağım. Sonrasında mesajları alalım. Şimdiden tabii ki şifa olsun. en güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartın etkisine bakalım. Bir seçim yapmam gerekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak. Çok kritik, çok özel ve önemli bir mesaj. İkinci kartı seçen sevgili buğa etkili arkadaşlar. Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum. Ne kadar güzel değerinizin kıymet enerjilerinizin anlaşıldığı bir kart. Üçüncü kartı seçen sevgili boğalar ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum diyorum ve sizin için insanlar çabalayacak. Yine Ekim ayı içerisinde de buna tanıklık edebilirsiniz. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Efta Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın diyorum. Çok öpüyorum.